Inter Royal Kimya, kurulduğu 2004 yılından bu yana tekstil yardımcı kimyasalları başta olmak üzere endüstriyel kimyasallar üretmektedir. 2019 senesinde ürün yelpazesini genişleterek kozmetik, dezenfektan, temizleyici ve özel kimyasallar üretimine başlamıştır. Sektöre yön veren laboratuvar ve otomasyon sistemleriyle teknolojiyi yakından takip ederek çözüm odaklı ve çevreye duyarlı bir üretim anlayışı benimsemiştir. Pazarlama ve satış sonrası destek departmanlarıyla dinamik ve deneyimli bir organizasyona sahip olan Inter Royal, müşteri memnuniyeti ve kaliteyi ilke edinmiş yüksek standartlı bir hizmet anlayışına sahiptir.